Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iftara kayınvalidemler gelecekler. O yüzden kamerayı açıp da iftar hazırlığını size birlikte yapayım istedim. Ee, evin işlerini sabahtan hallettim. Herhangi bir işim yok. Sildim, süpürdüm, toz aldım. Şu an gayet iyi durumda. E, Taner de içeride oynuyor. Eğer dağınıklık olursa sadece toplama işim olacak. Onun dışında evde bir işim yok. Önce çorbadan başlayayım istiyorum. Çeşm-i Nigar çorbası yapacağım. Mercimeğe benziyor ama terbiyeli bir çorba. O yüzden e, farklı olur diye düşündüm. Umarım güzel olur. Daha sonra da tatlıya geçeceğiz. E, zaten yapım aşamalarını birlikte yapacağız. O yüzden bu kısmı çok fazla uzatmak istemiyorum. Size iyi seyirler. Umarım severek izlersiniz. Önce dediğim gibi çeşm-i nigar çorbasıyla başlayacağım arkadaşlar. Soğanımı doğrayacağım. Pembeleşinceye kadar kavuracağız arkadaşlar. Daha sonra bir yemek kaşığı un ekleyeceğiz. Un kavrulunca bir su bardağı mercimeğimizi ekleyeceğiz ve sıcak suyu koyacağız. E, bu aşamaya kadar zaten klasik mercimek çorbası gibi. Ama dediğim gibi soslu bir çorba. O yüzden bunu tercih ettim. Şimdi e, mercimeklerimi koydum. Gördüğünüz zaten sıcak suyunu da ekledim arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat boyunca mercimekler yumuşayana kadar e, bunu pişireceğiz, kaynatacağız. Çorba için yarım saatimiz var arkadaşlar. Yarım saat dediğim gibi e, haşlanması gerekiyor mercimeklerin. Ben de o sırada tatlının malzemelerini hazırlayacağım hemen şuraya.
Şimdi tatlımın malzemelerini buraya getirdim arkadaşlar. E, ismi üç kaşık tatlısı. Bütün malzemelerden, gördüğünüz bütün malzemelerden üç kaşık koyuyoruz. Şeker, irmik, süt, un, sıvı yağ, kabartma tozu ve vanilya ve üç tane de yumurta kullanacağım. Şerbetini de sütle yapıyoruz. Zaten birlikte yapacağız. E, çorbamız orada pişene kadar biz hemen hızlı bir şekilde bence bunu yapabiliriz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar üç tane yumurtayı şekerle güzelce çırpacağız önce. Yumurtalarımı kırıyorum. Bu tarifi Instagram'da gördüm ben. Instagram'da bir sayfada. Bir kez yapacağım. Umarım güzel olur. üç kaşık şekerimi koyuyorum. Güzelce çırpıyorum bunları. Şimdi köpük köpük oldu arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde diğer malzemeleri de ekliyoruz. üç yemek kaşığı irmik, süt, sıvı yağ, un ekliyorum üç yemek kaşığı, kabartma tozu, vanilya. Ve güzelce çırpıyoruz. Fırın yüz seksen derecede önceden ısıtılmış olmalı arkadaşlar. Ben fırını açmayı unuttum. O yüzden e, o ısınana kadar ben çorbayı blender yapacağım şimdi. Çorbamı blender yaptım arkadaşlar. Şu an kıvamı böyle. Sosunu hazırlayacağım hemen. Şimdi çorbamın sosunu hazırlıyorum hemen arkadaşlar. Bir limon sarısı. Şöyle yarım su bardağı süt. Bir limonun suyu. Şimdi sosumu döküyorum arkadaşlar. Ve çorbamı kaynayana kadar, tekrardan kaynayana kadar karıştırıyorum.
Şimdi tatlıyı bu borcamda yapmaya karar verdim. Diğer borcam çok büyük gelirdi çünkü arkadaşlar. Bunda daha güzel kabarır. Şöyle çok hafif yağlıyorum. Zaten dört kişiyiz. O yüzden bu bize yeter diye düşünüyorum. Buna yapacağım. Dediğim gibi bunu daha iyi kabarır. Diğer borcamım çok büyük çünkü. Onda iyi olmazdı. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çorbamın sosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı. Çorbamın kıvamı falan çok güzel oldu gerçekten. Umarım tadı da lezzetlidir. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kuru nane koyuyorum. Kırmızı toz biber koyuyorum. Pul biber de koyabilirsiniz. Bunu ekstra olarak ben koymayacağım. Bence çok güzel görünüyor. Eminim tadı da muhteşem olmuştur arkadaşlar. Ve çorbam.
Açıkmış.
Evet, yiyebilirsin anneciğim. Ve çorbam bitti. Bu şekilde oldu. Şimdi kekimi fırından çıkarttım arkadaşlar. Ee, sosunu hazırlayacağım. Bir su bardağı süt. Ve bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker. Şöyle. Şeker eriyinceye kadar çırpacağız. Daha sonra kekin üstünde delikler açacağız ve iyice çekmesi için şerbeti dökeceğiz. Lazım. Şöyle kaşıkla dökeceğim ki Çünkü bugün sakarlığım üstünde. Üstümde maalesef. Şimdi tatlımı e, şey koydum, buzdolabına koydum arkadaşlar. Hemen ana yemeğime geçeceğim. Ana yemek olarak da e, fırına sebze atacağım ama bunları öncesinde kızartıyorum. Ondan sonra fırına atıyorum. O yüzden önce kızartma işlemi yapacağız. üç tane kabak kullanacağım. üç tane, dört tane patates. Bir de şöyle buzlukta kırmızı biberim, yeşil biberim vardı. Onları çıkarttım. Geçen de bunlarla yaptım. Gayet lezzetli oluyor. Şimdi hızlıca bunları yapacağım. Şimdi şu soyacağı e, dün Ikea'dan almıştım. Bunu deneyeceğim. Bakayım nasıl. Çok güzeldi. Çok hoşuma gitmişti. İşlevi de güzeldir inşallah. Evet, gayet rahat. Önce patatesleri e, kızartacağım. Sırayla kızartıyorum. Bu arada bu bıçağı da çok beğendim. Dün Ikea'dan almıştım arkadaşlar. Bugün yayında o videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bıçak da gayet güzel. Açın. Bıçak da gayet güzel çıktı. Diğerlerini denemedim, diğer bıçakları, ama bu güzel kesiyor. Eminim onlar da güzel kesiyordur. Soyacağı da beğendim. Şimdi yağımı kızdırıyorum. Önce patatesleri kızartacağım. Daha sonra kabakları. En sonunda biberleri atacağım. Sebzelerimi biraz kızarttım arkadaşlar. Çok değil, zaten fırında da pişecekleri için çok kızartmaya gerek yok. Ben az bir şey kızartıyorum. Gayet lezzeti güzel oluyor. Şimdi bunu fırına atacağım ama tabii yedi gibi çalıştıracağım. E, salçalı sosunu yapıp. Sadece şimdi e, fırına koyacağım. Daha sonra hemen şöyle mutfağım dağıldı. Ocağımı falan bir temizlemem lazım. Yağ oldu hep. Ondan sonra diğer yemeğimize geçeceğiz. Mutfağımı topladım arkadaşlar. Ocağımı da tertemiz yaptım. Valla parlıyor. Her zaman bu kadar parlamıyor. Bugün niye bu kadar parladı <laughs> bilmiyorum ama çok iyi oldu. Şimdi şöyle üç tane patates soyacağım. Ne yapacağım? Patatesli milföy mantı yapacağım arkadaşlar. Onun için hemen patateslerimi soyup haşlamaya bırakmam lazım.
Patateslerimi koydum. Şimdi hemen milföylerimi çıkartacağım. Erimelerini bekleyeceğim arkadaşlar. Zaten bu haşlanana kadar patateslerimiz onlar da çözülür diye düşünüyorum. Tatlıyı böyle dilimleyip e, kestim arkadaşlar. Böyle streçleyip e, koyacağım buzdolabına. En sonunda üstüne servis etmeden önce Hindistan cevizi serpeceğim. Bu şekilde oldu. Taner'e de hatta bir dilim tattırdım. Gayet beğendi. Güzel olmuş dedi. Ben oruçluyum, tadımı yapamıyorum. Ama eminim güzel olmuştur. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu tuz atıyorum. Bir çay kaşığı kadar da karabiber atıyorum arkadaşlar. Daha önce yaptığım şeyin börek iç harcı da böyleydi böreğin arkadaşlar. Çok lezzetli oluyordu bildiğim için hep böyle bıraktım. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz normal mantı şeklinde de yapabilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Ya da böyle rulo şeklinde de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben biraz hızlı hareket ettim. Büyüklü küçüklü oldu çünkü şeylerim, milföylerim biraz yumuşamaya başlamıştı. O yüzden zor oldu. Saat de bayağı geç oldu. O yüzden hızlı hızlı yaptım. Böyle oldu. Ama mutlaka deneyin. Çok çıtır çıtır güzel harika bir lezzet oluyor. Üstüne yoğurt, daha sonra da sos gezdiriyorsunuz. Salçalı sos. Gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Şimdi hemen fırına atacağım. Servis tabağıma bu kadarını koydum arkadaşlar. Bu kadarı da kaldı. Eğer yetmezse oradan ilave ederim ama hepsini yoğurtlamak istemedim. Şimdi bu kadarını yoğurtlayıp üstüne e, sosunu gezdireceğim. Milföy mantılarımız da böyle olacak.
Yemeğim de fırından çıktı, mis gibi oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle çorbamı da ısıttım. Şöyle soframı da hazırladım arkadaşlar. Tabii gelecek olanlar var. Şu an henüz daha tamamlanmadı ama genel hali böyle oldu. Mantım gerçekten çok güzel görünüyor. Salatamı da yaptım. Ve gün sonu arkadaşlar kayınvalidemler şimdi gittiler. Ee, ben de videoyu kapatayım istedim. Neler çektim ne çekmedim, gerçekten ne kadar çektim hiç bilmiyorum. E, çünkü hem video çekip hem hazırlık yapmak gerçekten zor oluyor. Unutuyorsunuz bazen çekmeyi. Ama umarım güzel olmuştur. Şimdi biraz sonra editlemeye başlayacağım. Yetiştirebilirsem yarına yetiştirmek istiyorum bu videoyu. Umarım severek izlersiniz. O zaman bir sonraki videomuzda tekrardan görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.